Ne oluyor baba ya?
Ne mi oluyor? Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ne oldu biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar.
Ba ba bacağı kırık, bacağı kırık, bacağı kırık da.
Evet arkadaşlar. Aa, aa.
Alçıya aldılar.
Arkadaşlar bacağımı kırdım.
Motordan düştü.
Bu halde bile sizleri sevdiğimizi söylüyoruz ve sizler için video çekmeye devam edeceğiz.
Motor
Ama bu aralar masa videoları çekeceğiz arkadaşlar.
motordan düştü, motordan, motordan düştü o.
<laughs>
Motordan.
Videolara devam edeceğiz arkadaşlar.
Motordan.
Anne.
Sude. Bak şimdi.
Evet, evet.
Bak şimdi.
Bir tane sıkı takipçimiz var.
Sude Nur.
Bizden ismini söylememizi istedi.
Bir hayran var şimdi.
Ama biz ona şöyle bir
Sude Nur.
Suyunda nur.
şöyle bir sürpriz yapacağız.
Sude Nur.
Oradan bir kalem verir misin?
Peki.
Siyah olsun ya da mavi olsun, mor olsun.
Yok. Mor.
Evet, Sudenur sıkı takipçimiz.
Sude Nur.
Su De Nur. Evet arkadaşlar, sıkı takipçilerimiz Joykent ailesi Instagram'ımıza kendi ismini söyleyip buraya
Ben ben yapabilir miyim?
Yorum olarak da atabilir.
yazacağız arkadaşlar. Yorum olarak yazabilirsiniz hatta bu e, videonun.
Ben de. Ben de.
Videonun altına.
<laughs> Arkadaşlar isminizi yazdırmak istiyorsanız alta yoruma isminizi yazmanız yeterli.
Sude Nur. Biz, biz diğerleri gibi değiliz.
Evet, şimdiki
Biz, biz, biz diğer videocu gibi de değiliz. Bekletmiyoruz. Biz yazdığınızda söylüyoruz.
Sude nur.
evet arkadaşlar,
Sude Nur.
Ben.
haydi başlayalım. En iyi boyayan kazanır challenge'ına hoş geldiniz.
Yani. Hadi bir, iki, üç başla.
Ben Elsa, Muhammed, bunun ismi neydi ya?
McQueen. Şimşek McQueen.
Şimşek McQueen, İkra da Elsa ve boyamaya başlayalım.
McQueen.
Benim canım çok acıyor.
Aa, kapağı nerede? Kapak.
Hadi bakalım arkadaşlar, başlayalım.
Bir, iki, üç.
Arkadaşlarımızı da bekletmeyelim.
Ben kırmızı alacağım.
Ben bu tarafı boyamak istiyorum. Tekli bir şekilde.
Ben mavi yapıyorum. Aa, ben alacaktım onu ya.
Şimdi.
Şey de var. E, pastel boya da var. İkram, onu kullanabilirsin istiyorsan.
Evet arkadaşlar, ben daha iyi boyayacağım biliyorsunuz. Resimle yeteneğim de iyi diye sanıyorum. Şaka yaptım. Pek bir yetenekli olmasam da.
Sen taşırıyorsun bak bana.
Ben nasıl taşını taşırıyorum ya?
Ya.
Bilmiyorum. Hem hızlı yapan hem de hayır güzel yapan kazanır arkadaşlar.
Hızlı yapmayacağım.
Söyleyeyim, sonra söylemedi demeyin. Ben yapacağım. O yüzden
Ve hiç taşırmayacağım.
Evet arkadaşlar, siz de evler, evlerinizde bu tarz boyamalar yapıyor musunuz? Bence tavsiye ediyorum.
Korona olduğu, korona olduğu için dışarı ben çıkıyorum ben aşağı.
Acayip böyle can sıkıntısını alıyor. <laughs>
Çaktırmayın, tamam mı? Polisine söylemeyin.
Arkadaşlar bence evde canınız sıkıldığında boyama yapın. Resim çizin bol bol. Can sıkıntısına birebir. Ben bunu daha iyi anladım. Bacağım kırıldığından beri dışarı çıkamıyorum. Ve iki gündür zaten video atamıyoruz. O yüzden çok sıkılıyorum.
Ben de ya.
Video atamama sebebimiz de arkadaşlar,
Dışarı çıkıyorsun.
hastaneye gidiyorum.
Şunlar da. Bakın arkadaşlar, onlar da çıkıyor.
Değnek.
Pompon. Ya olmuyor.
Oo.
He.
İyice serpiştiriyorum. Böyle de çıkıyor.
Arkadaşlar kim güzel çiziyor? Yorumlara yazar mısınız? Şu neyine bak. Narin çizimlerime bak. Bir de keçeli kalemle boyuyorum.
Ben
Sen nereden öğrendin buzlarının o renk olduğunu?
Şimdi ya ben şimdi hafif de siyahlık vereceğim bu şekilde.
Elsa'yı
Ben biliyorum Elsa'nın şeyini ne olur biliyor musun? Ne olur?
Ne olur?
oldu.
Mavi.
Mavi mi olur?
Evet, mavi olur.
Bak. Elsa'nın üstü mavi.
Hepsi değişik değişik bir şeyler yapıyor. Hadi bakalım hanginiz daha güzel yapacaksınız?
İsmini yazdırmak istiyorsan aşağıya ismini yaz arkadaşım. Şuraya senin ismini yazayım.
Arkadaşım siz yapamıyorsunuz, yapamıyorsunuz.
Aa. Ah. Aa bak ben neresini unutmuşum. Daha bunun saçı devam ediyormuş. Aha. Bunu kim içeri kaçırdı?
Ha.
Hayır ben kaçırmadım.
Hayır, az önce az önce az önce boyuyordu ya.
Tabii ki
İçeri kaçırdı.
Sarı yapan kimdi?
İkranur.
İkram. Hmm.
Ben o yüzden ona pastel <laughs> boya aldım.
Şey, şey, ben kapatamadım kapağını onun da.
Evet, o hep kapaklarını kapatırken mahvediyor onları. Sağ olsun.
Ama boyayken ama boya.
Tamamdır. Oy. Şöyle şöyle buna da biraz süs yapayım.
Siz hatırlamadınız mı arkadaşlar?
Çok akıllı.
Arkadaşlar like atın. Hepimiz hastalanacağız ya. O o o o dişlendik.
Arkadaşlar kırığı bacağı, bacağı kırık abiniz için bizlere olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Diğerlerini atıyorsunuz çünkü diğerlerini daha çok beğeniyor.
Benimkisi, benimkisi çok güzel oldu.
Niye bizimkisini beğenmiyorsunuz?
Benimkisi çok güzel oldu. Babamınki bakın babamınkine. İğrenç oldu.
Hakikaten baba seninkisi iğrenç oldu.
Nasıl iğrenç?
Arkadaşlar seni seçtim oyun kanalımıza da artık video atıyoruz. Çünkü Murat abinizin bacağı kırıldığı için. <laughs> Artık evde. Artık evde. Oraya da mobil videolarımız gelecek. Seni seçtim oyuna. Kanalında e, şeyini bırakacağım buraya.
Bu boyamıyor ya.
Buradan tıklayıp linke tıklayıp gidebilirsiniz.
<coughs> Ama tabii arkadaşlar sizlerden destek bekliyorum.
Yeşili kim aldı?
Biliyorsunuz bacağım kırık.
Burada yeşil var zaten.
Yani artık bizlere desteğinizi esirgemezsiniz. Değil mi? Bence de. Kırık ayağım. Evde yatacağım.
Artık.
Bol bol resim çekme, şey, bol bol video çekeceğiz artık.
İstediğiniz mobil videoları da yazabilirsiniz arkadaşlar. Hangi mobilleri istiyorsunuz?
Güzel abi.
Skyrim'i çekelim. Skyrim'in gerçek hayattalarını da çektik ama e, sanırım mobillerini daha mı çok beğeniyorsunuz?
Abi. Abi çok güzel yapmalıyım.
Hangisini beğeniyorsunuz? Neler istiyorsunuz?
Hı hı.
İstediğiniz bütün videoları çekebiliriz. Tabii oturarak. <laughs> Şu an oturarak çekeceğiz.
Ben bitiriyorum. Ben
İyileşene kadar.
Yani şey de
bitiriyorum lütfen. Bana lütfen demeyin.
İyileşene kadar böyle.
Ben ben bitiriyorum hadi.
Hadi bakalım hanginiz en güzel yapacaksınız?
ben bitirdim sayılır.
Ben de.
Ben de bitirdim.
Ben harbiden bitirdim sayılır.
Bana bakın ya. Bana bakın. Baba bak.
<laughs> Siz korkun benden.
Aa, bir yeri unutmuşum.
Siz korkun benden.
İkra'dan korkun. Bakalım nasıl yapacak. İkra boya kalemleri düştü.
Arkadaşlar güç verin bana. Güç verin. Hmm. Daha da hızlı boyayın. Güç verdiniz bana. Like attınız.
Ben şimdi boyamam.
Bana like attığınız için
Benim bitti.
İkra'yla ben yarışıyoruz. İkra'yla ben yarışıyoruz.
Evet, birinci baba
Evet, şu çizime bak, şu boyamaya bir bakar mısınız arkadaşlar?
öyle dursun.
Bakın ben <laughs> çok güzel olduğundan
Vay.
Güzel oldu.
eminim. Yorumlara bekliyorum. Yorumla nasıl yaptığımı bakalım nasıl yapmışım söyleyin.
Arkadaşlar
Bana bakın, bana bakın.
Bakayım İkra. Ay İkra da çok güzel
Bu
ben
yapmış.
arada, bu arada Sudenur arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz.
tuzları
Onlara kucak dolusu sevgiler yolluyoruz.
Baba.
Takipçilerimiz sizlere. Sudenur, Sudenur kendine çok iyi bak arkadaşım.
Aa, buraya boyamadım.
Ne? Sen seninkini de göster. Evet, bu da İkra'nın çizimi. <laughs>
İkra da çok güzel yapmış değil mi babası?
Ama İkra benden güzel çizmiş arkadaşlar ya. Kardan adamını renkli yapmış ama yanlışlıkla.
Oo, harika olmuş İkra'da.
Oo, göstermek istiyorum arkadaşlara.
Tamam göster.
Tamam, gösteriyorum. Evet arkadaşlar, hangisi daha güzel olmuş? Şimşek McQueen mi yoksa El Sakarlar Ülkesi mi?
Ay çok güzel. İkisi de çok güzel.
Hangisi arkadaşlar?
Bekleyin.
Hangisine daha çok like atıyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.
Bakın benim.
Arkadaşlar bu videomuzu sonlandırıyoruz. Birinciyi sizler seçeceksiniz.
Bekleyin, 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 bekleyin.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın demeden Muhammed bekleyin dedi ve ne yapacaksın oğlum? Evet çocuklar.
Sen de çocuk oldun.
Arkadaşlar. <laughs> Evet Muhammed'le bitirdik.
Hayır bitirmedim, bitirmedim.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Tekrar bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Aa, isimlerini yazdırmak isteyen arkadaşlar yoruma bekliyoruz. İsminizi yazın. Buraya kocaman isminizi yazalım. Bakın ilk, ilk başta ilk başta Sudenur arkadaşımızın ismini yazdık. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Bekleyin.
Hoşça kalın.